Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber Gord oynayacağız. Bakalım bayağı bir sağlam Gord oynayacağız. Bayağı da kill alacağımı düşünüyorum bu el. Hero'ların gözükmemesinin sebebi benim telefonda sıkıntı var ya. Dosyaları ne bileyim indirmiyor mu? Ya da oyunda fazla beklemem lazım galiba. Lobide fazla beklemem lazım. Dosyaların inmesi için. Ben de beklemeden giriyorum hep. Bakalım bugün sizlerle Gord'un krallığını yapacağız. Yargı dağıtacağız, yargı. Bakalım kim var kim yok.
Welcome to Mobilelegends!
Evet.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hangi şeyleri, e, hangi tesisattan başladığımı şöyle göstereyim.
Smash them!
Bu tesisatı kullanıyorum ilk sırayı.
All troops deployed!
Orman çıkıyorum genellikle avcı bıçağını.
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Sonra bir daha çıkmıyorum avcı bıçağını. Sadece bir kere kullanıyorum onu. Sonra büyüye direkt. Şöyle üçünü de görecek şekilde atın.
Imagination is the driving force of the enemy.
Gayet iyi yani. Nereden baksanız bitti sayılır. Şunu da şöyle tam yoluna doğru atın. Üstüne de bunu.
Face yourself.
Tek, yani tek başınaysanız eğer kasılıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz.
Mystic magic is so what?
Şöyle. Fazla şey yapmayın. Şimdi benim şey geldi. Nasıl olsa ikinci seviye daha. Tamam. Kaçar o şimdi.
Face yourself. I'm not a monster.
He.
I'm a demon.
Hanzo Blue'yu aldı. Eğer almazlarsa siz alabilirsiniz Blue'yu.
Open your mind.
Daha hızlı kasılırsınız. Biraz kasılayım. Hop hop hop. Hepsi gördün mü beni? Vay be.
You will never learn.
Request backup!
Şöyle bir üste gideceğim de.
Stop pissing me off, or I'll destroy you. Bear my wrath!
Şöyle biraz dürtelim.
First blood!
Yandı. Yanarak öldü.
Çünkü şu an bu itemdeyim.
Open your mind.
Yani çoğunuz biliyor zaten bu videoyu izlediğinize göre. Yani itemleri tek tek saymama gerek yok. Şeylerini okumama gerek yok. Bakalım. Bu el kill rekorunu kırmaya çalışacağım ama normalde ben Gord'da yirmi üç tane adam öldürdüm.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Oo, Hanzo kalkacaktı, adam vuracaktı. Bekle güzelim bekle.
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Turtle resurrecting soon.
Ulti attı o. Aslında yoklardım da boşver. Kill, kill çalmayalım.
Initiate retreat.
Kendi emeğimizle
Initiate retreat.
oynayalım.
An enemy has been slain. Killing spree.
Tamam. Benden galiba bir tane kill çaldı. A D C. Hiç yakışmadı ona.
Mega kill.
Ben de ondan çaldım bir tane.
I'm not a monster. I'm a demon.
Request backup. An enemy has been slain.
Şöyle.
Face yourself.
Hanzo gelmeden alabilsek bari şunu. Gelirse ultiyi çakarım. Yetişemez o ya.
Initiate retreat.
Yetişemedi.
I'm a
Ya da gel gelmedi o.
Initiate retreat.
Bir dakika. Kim attı? Ha, karşıda Nana var. Aynen, şu an o tarafta. O gelir bu tarafa ya. Ben olsam gelirim yani, yukarıdan yapacağım. O bu taraflarda bir yerde ya. Ha bak. O yeşillikteymiş. Ben sandım galiba üç, üçten sonra atlıyor ya. Hop, hop, hop. Öldü o ya.
Imagination is the driving force of the energy.
Yanarak. Ölmedi mi?
Initiate retreat.
Ah be ya. Yanarak ölmedi o. Ne yapıyor? Buradasın.
Mystic magic is so what?
Orada değil. Kaçtı. Ne yaptı? Hadi.
You will never learn.
Adam yanarak ölmedi yine ya. Kıl payı kaçtı ya. Neyse kaçsın bakalım.
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Ha, olmadı. Şöyle.
I'm not Monster.
Killing spree.
I'm a demon.
İnşallah çalmaz. Çalmadı. Oo, burası sakat.
Request backup. An enemy has been slain. Double kill.
Hı, iki tane çaldı güzelce.
Mega kill.
O da çaldı.
I'm not a monster. I'm a demon.
Kule, kulelere oynamayacağım çünkü kill kasmaya çalışıyorum şu an.
Your team destroyed a turret.
Şey de çok kötü oldu ya. Efsaneydik.
Killing spree.
Sonra Epi'ye düştük. O da kötü oldu ya.
Unstoppable.
You will never learn.
Request backup.
I'm not a monster. I'm a demon.
An ally has slain the turtle.
Şöyle gelelim. Aa, kaçtın mı kanka?
Monster kill.
Geliyor. Geliyor bak. Ah be, onu almış.
Your team destroyed a turret.
Nereye kaçtın? Alta kaçtı. Karşı çaldılar.
You will never learn.
Adam gitti. Adam uçmuş.
I'm not a monster.
Biraz şunlarla takılayım ya.
I'm a demon.
Yoksa kill alamayacağız. Hop bak geliyor.
Mega kill.
Hadi. Ah be, gelmedi. Aa, yanlış yere açtık.
Imagination is the driving force of the energy.
Your team destroyed a turret.
Aa, kaçtı yine.
Request Our turret has been destroyed.
Bana doğru mu geleceğim, onlara doğru mu?
Mystic magic is so one.
Onlara doğru. Mantıklı bir karar.
God, our turret is under attack.
Gitti.
Launch attack.
Aa, onu da çaldı ya. Herkes kill için mi oynuyor ya? Videonun başlığında çıkar ilişkisi diyebiliriz.
An enemy has been slain.
Herkes kendi çıkarı için oynuyor.
Your team destroyed a turret.
Hadi güzelim ya. Gel buraya. Gel buraya gel.
Never learn.
Hadi mana bitti zaten, hadi ya. Saldır tik. Saldır kral.
I'm not a monster.
Öldü o.
I'm
Unstoppable! Turtle resurrecting soon.
Orada şeyini kullanmıştı. Ben bir üste gideyim geleyim. Ne yaptı orada ya?
Unstoppable!
Hanzo durdu, öldü. <laughs> Ya şeye gitti, internet kesildi ya da öldüremeyeceğini bildiği için öyle durdu.
Legendary! An ally has been slain.
Kanka sal bana ya. Bak ellettirmem ya. Ne olur sal bana ya.
Open your mind.
Sen var ya kralsın ya. Sen var ya kral kral.
Ally has slain the turtle.
Imagination is the driving force of the energy.
Kralsın.
You will never learn.
An enemy has been slain.
Imagination is the driving force of the energy.
Ne yaptı o?
Monster kill!
Me off, or I'll destroy you.
Aa, ikide iki yapacaktım ya. A D C kaçtı. Ulan A D C.
Open your mind.
Geliyor. Gel. Gel.
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Kral. Oğlum niye böyle oluyor ya? Gelseniz oğlum ya. Şurada bir oyun oynuyoruz. Aslı da vermiyorsunuz ha. Bak şimdi bak tek diyeceğim şimdi bak direkt hiç. Bayıltmaya bile gerek yok bak bu. Aa bastı.
I'm not a monster. I'm a demon.
Your team destroyed a turret.
Digi olmasaydı.
Shut down.
Ulan Digi. Ulan Digi. Şurada bir duralım. Bunların ne yapacağı belli değil. Bir de aynen gözünü bana kestirdi galiba.
Your team destroyed a turret.
Ama hiç hoşuma gitmedi kanka.
Godlike.
Hele sizin bu hareketlerinizden.
Lord resurrecting soon.
Hiç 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 hoşuma gitmedi. Hele Nana'nın hala saldırmasından.
Open your mind.
Alttan mı geliyor? Bak Digi oradan çıktı. Ulan Digi alttan bana gelecek çakal.
Mystic magic.
Legendary!
Oh, ne oldu Dige? Lan hiç değmez ya. Öldüğüne bile değmez bu.
Stop pissing me off, or I'll destroy
An enemy has been slain.
Az kalsın gidiyorduk ha. Bu ne yapıyor? Digi gidiyor.
you.
Aha üste geldi.
Never learn.
Vallahi ultiyi çekeceğim sana. Allah, kaçma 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 kaçma. Kaçma kaçma kaçma.
Face yourself.
Bu adam sattı oğlum. Oyunu sattı adam.
Legendary!
Dibime geldi. Oyunu sattı. Şu yirmi kili geçersek iyi ya. Kuleleri kim aldı ya? Abi ya. Neyse biraz buralarda takılayım ki püskürtsünler bizimkinleri ya. Yani dört kişiyi beş kişi
You will never.
Ally has been slain.
püskürtebilir ya.
Your team destroyed a turret.
Biraz ben destek atmayayım da bir şey yapsınlar.
Killing spree!
Şurada red'i alayım.
Legendary! An enemy has been slain.
Abi bunlar bitirecek ya. Dayanamadılar. Öldü gitti. Gitti gitti hiç.
Victory!
Altın aldık. Galiba bir kille, bir kille bir de asist olarak önde yendi beni. Kendinize iyi bakın. Ee, eğitim videoları gelecek. Şu an normal bir video olarak yayınladım. Epic ikiye inmişiz zaten. Efsaneydik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sadece hoşça kalın. Aynen. <laughs>